Nasılsın Kemal abi, iyi misin?
Sağ olasın yeğenim. E işte idare edir gidilir.
İyi iyi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Rüknettin. Ula bu ne hal? Ne oldu oğlum? Derdini söylemeyen derman bulamaz.
Ya bir derdim var, nasıl söyleyeyim bilmirem ki. Basurum azmış.
Ula öyleydin ondan iyiydi. Ben neler çektim 2 sene.
Ecep neydim bilmirem ki.
Ula üzülme üzülme, illacı bende. Bak şimdi, evde kahve var mı?
Var. Hem de Türk kahvesi.
Hah, o kahveden alacaksan beni avucan, biraz ıslat, macun gibi et, basıran sür. Bir saatte iyilenir.
Ecep iyi gelir mi?
Deli mi sen ula?
Kemal emi, ben gideyim.
Ula durduğu hata, durduğu hata.
Ya Kemal emi, senin söylediğin o kahve hiç iyi gelmedi.
Demek ki zamanını geçirmişsen. Üzülme. Bak şimdi, kuru kapana gideceksen, 1 kilo kuru tut alacaksan, onu güzelce bir haşlattıracaksın.
Tut.
He. Ondan sonra sıcak sıcak basıran bağlayacaksan. Bir saate kalmaz iyi olur.
İyi gelir mi?
Deli mi sen?
Kemal emi, o zaman ben gideyim.
Ula durduğun hata, durduğun hata.
Kemal emi ya, sen Lokman Hekim gibi bir şeysen ya.
Tecrübe iyi bir şeydir kardeş.
Ya Kemal emi, senin bu ürettiğin ilaçlar hiçbir işe yarar.
Hiç mi faydasını görmedin?
Ya iyice az değil.
Demek ki senin zamanı geçmiş. Ha, ona bak üzülme, bu da son çare. Eğer bundan da iyi olmazsa vallahi benim elimden bir şey gelmez. Bak iyi dinle.
Ne ki?
Bak şimdi. Kalaycılarda Hacı Ziyettin var. Ondan bir cızıklık nişadır alacaksın.
Ne?
Nişadır, nişadır.
İyi gelir mi nişadır?
Deli mi sen ola? Basuran bir cızık atacaksın. Bir saate kalmaz iyi olur.
Kemal emi, ben gideyim.
Ona durduğun hata, durduğun hata.
Ola Kemal. Ola Kemal.
Emiyi de kaldırmışsın.
Ula kaldırdım attım. Ettiğin ilaçtan yerimde duramıram. Fır dönürem.
E, nasıl kullandın ki?
Aldım sürdüm.
Sür dedim de bir cızık at dedim. Sen gitmiş imzalamışsın.
Ne?
Günaydın torunum.
Günaydın Dursun emici.
Hayrola, nereye böyle?
Okula gidelim Dursun emici.
Ula ne okuludur bu yaşta?
Üniversitede geçen sene kazandım. Unuttun mu Dursun emici?
Doğru dersin. Kusura bakma, yaşlılık işte.
Önemi yok Dursun emici.
Ne okuyorsun?
Ben hukuk fakültesi okuyorum Dursun emici.
Oy, ula desene meslektaş olacağım.
Siz de eski bir hukukçusunuz.
Aferin ula, oku. Bak hukukla ilgili kafana bir şey takılırsa sorma, çekinme.
Aslında olabilir Dursun emici. Benim de yarın sınavım var. Bir şey danışabilirim size.
Tabii ki her şeyi sorabilirsin. Hatta sana ufak bir soru sorayım istersen.
Sor Dursun emici.
Şimdi Cemal, diyelim ki sen nişanlısın. Nişanlının benimle beraber olduğunu haber aldın. Bunun kanuni neticesi ne olur?
Bunun kanuni neticesi boşanma olur.
Ula nişanlısın diyorum. Daha evli değilsin ki nasıl boşanmak olur?
İyi de Dursun emici, evli olan sensin. Ben de senin için dedim onu zaten.
Nasıl?
Efendim, Güneydoğu'dayız.
Ula Haso, iş tamam mı?
Tamamdır Gilo. Artık uzun bir tatile çıkabiliriz.
Ula İstanbul'daki akrabanı öldürüp bütün tapuları üstüne aldın mı?
Aldım aldım. Kimse bizden şüphelenmez Gilo.
Desene artık zenginiz Haso.
Evet, artık zenginiz Gilo.
Tapular nerede?
Çantanın içine koydum.
Çanta nerede?
Vapurdayken denize düştü.
Ne? Ne? Denize mi düştü? Gitti tapular, yandık, mahvolduk.
Ya panik yapma, mahvolmadık.
Niye ki?
Çanta denize düştü ama çanta kilitlidir. Anahtarı da bendedir.
Vay!
Afiyet olsun Niyazi.
Eyvallah İdris, gel otur abi.
Yok, rahatsız etmeyeyim seni.
Ne rahatsızlığı ula ya. Otur işte, beşi bir iki laf sohbet ederiz ha.
Oturayım bari.
Efendim hoş geldiniz. Ne alırdınız, ne vereyim size?
Bab, bir porsiyon balık.
Bir porsiyon balık. Hemen getiriyorum.
Ya İdris, ne garip bir şey değil mi ya?
Garip olan nedir Niyazi?
Ya bu balıkları diyorum da. Çok zavallı yaratıklar ya. Hepsinin ağzı var, dili yok. Hiçbirinin sesi çıkmaz, gıkı çıkmaz. Hiç düşündün mü ya hakikaten? Bu kadar ağızları var da niye hiç konuşamazlar?
Yahu Niyazi, bu da soru muydu? Öyle senin de ağzın var. Gidip kafanı suya sokalım, bakalım konuşabilecek misin? Allah Allah!
Nasıl?
Efendim Fıkralarla Türkiye, Türkiye'nin her yerinde.
Günaydın komiserim. Ben de sizi bekledim.
Sabah sabah ne oldu yine?
Komiserim, akşam parkta devreye çıktım. Ortalık zifiri karanlık. Göz gözü görmür. Otların arasından bir hışırtı duydum. El fenerini çıkarttım, yaktım ve yaklaştım. Ve bir baktım, bir kadından bir herif oradaydılar komiserim.
Al içeri. Memur bey doğru mu söylüyor?
Evet doğru söylüyor ama biz evliyiz. Aha da kimliklerimiz bakın.
Oğlum bunlar evliymiş.
Vallahi bilmedim komiserim.
Kusura bakmayın, serbestsiniz.
Sağ olasın komiserim.
Sorgu odasındayım.
Kusura bakma hemşerim. Feneri yakınca sizi o halde görünce cinlerim tepeme çıktı. Anlamadan dinlemeden aldık içeri. Yanımdaki kadının karın olduğunu bilmirdim gerçekten.
Doğrusunu söylemek gerekirse sen el feneri tutuncaya kadar ben de bilmirdim.
Ne?